Nevşehir'de yaklaşık sekiz ay önce vefat eden annesinin mezarını ziyaret eden adam mezarlık çıkışı canına kıydı. Olay dün Fevzi Çakmak Caddesi Kaldırım Mezarlığı çıkışında yaşandı. Edinilen ilk bilgiye göre altmış altı yaşındaki H K yaklaşık sekiz ay önce vefat eden annesi Ş D'nin kabrini ziyaret etti. Ziyaret sonrasında bindiği kırk A B A sekiz yüz yirmi sekiz plakalı araçla mezarlık çıkışına gelen H K aracından inerek kaldırımda bulunan bir ağacın yanına oturdu. Bir süre burada oturan H K daha sonra yanında getirdiği tüfekle başına ateş ederek canına kıydı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerinde hayatını kaybeden H K'nin cansız bedeni yapılan incelemenin ardından otopsi yapılmak üzere Nevşehir Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı.